Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar yedi bin kupamız var. dokuz bin kupaya kadar savaşacağız.
Mesela yani.
Tabi böyle dediğime bakmayın çünkü e, dokuz bin kupaya ulaşabilmek için yaklaşık altmış ile yetmiş arası bir oyun atmamız lazım. Ve bu altmış yetmiş oyunda da hiçbir şekilde kaybetmememiz lazım. Öbür türlü yaklaşık bir hafta boyunca oyun oynamamız gerekiyor. Yani bu da çok zor bir ihtimal maalesef. Onun için ihtimali daha yüksek olan bir şey deneyeceğiz. Oyun oynayarak kaybettiğim yere kadar gideceğim. Hem kupa rekorumu kırmaya çalışacağım hem de kaybedene kadar savaşacağım. Şimdiye kadar kupa rekorum yedi bin yüz. Bakalım bu rekoru bugün legale edebilecek miyiz? Oyun içerisinde hep beraber göreceğiz. Şimdi hep beraber oyuna odaklanalım. Sol taraftan golemi saldım. Arkasında cellat. Golem kuleye varırsa klon basacağım. Evet güzel klon bastık. Cellat oradan iyi bir hasar çıkartır. Öte yandan korumalarımız geliyor. Kuleyi bu kadar baskılamışken korumalarımızı hemen atalım. Rakip de buz golemiyle karşılık verdi ama tutamaz önünü. Güzel ilk kulesini aldık. İlk kulesini aldıktan sonra biraz iksir dolmasını bekleyeceğim. Golem geliyor. Golemin arkasına da büyücüyü salarsam ana kulesini alamazsak bile çok iyi hasar çıkartırız ondan. Güzel iksirimiz bayağı doldu. on iksire kadar bekleyeceğim. En azından golemi çıkardıktan sonra rahat bir şekilde arkasına bir destek kartı atabileyim. Golemi çıkardık. Adam hala tepki vermedi. Oyundan mı çıktı acaba? Pes etti herhalde. Büyük ihtimal pes etti. Güzel, en, en azından ilk oyunumuzu aldık. Şöyle hemen golemin arkasına direkt büyücüyü salayım. O kulesini de, ana kulesini de alalım. Hız kesmeden ikinci oyunumuza geçelim hemen. Evet, ilk oyunumuzu aldık. İkinci rakibimiz de John Jale mi geldi? Aynen, John Jale. Yok lan, Ale'ymiş. John Ale. Neyse, şöyle bir şövalyeyle başlayalım. Rakibin kartlarını görelim. Adamın elinde cadı var. Şöyle hemen golemi arkasına salayım. Arkasına ya cellat ya da büyücü salalım. Duruma göre bakacağız tabii ki. Adam cadıyı kullandıktan sonra başka bir kart kullanmadı. Golemi gördükten sonra büyük ihtimal elimi, adamın elinde ya mega şövalye var ya da Pekka var. Dur bakalım, göreceğiz hangisi var. Şöyle hemen cellat da orayı destekleyin. Bir an önce cadıyı alsın. Adam orayı tomrukla destekledi. Bu da bizim düşüncemizi ihtimalini yüksek tutuyor. Biz de hemen şöyle minyon sürüsünü atalım. İstediğini atsın bu saatten sonra zaten. Minyon sürüsü öyle rahat bir şekilde alır. Evet, güzel oldu. Tahminlerimiz tuttu. Adam mega şövalye çıkardı ama minyon sürüsü çok rahat bir şekilde orayı temizledi. Bir tane de klon bastık üstüne. Arkasına havai fişekçi attı. Şöyle hemen oklarla temizleyelim orayı. Bu saatten sonra adam zaten tutamaz. Çünkü iksir maliyeti, adamın elinde iksir yok. Yani kullanabileceği bir kart yok. Güzel, ikinci oyunumuzu da aldık.
İki tane oyun aldık. Bakalım bu oyunda da bize kaç tane kupa verecek? yirmi dokuz tane kupa. Bir önceki oyunumuzda da kaç tane vermişti hatırlamıyorum. Dur bakalım, bakacağız şimdi. yedi bin kupamız vardı başta. otuz iki buradan, yirmi dokuz oradan altmış bir kupamız oldu. İki, iki oyun için gayet güzel bir rakam. Hız kesmeden üçüncü oyunumuza geçelim. Seriyi tutturmuşken bozmayalım. Üçüncü rakibimiz Cafe Latte geldi karşımıza. Kartlarımız pek istediğimiz gibi gelmedi. Biraz tepkini oynamakta fayda var ama şöyle şövalyeyi yollayalım. En azından kartlarını görmüş oluruz. Her zaman yaptığımız taktik. Adamın elinde Pekka var. Hmm. Bu aşamada ne yapabiliriz? Elimizde minyon sürüsü var. Ama sol tarafı biraz oyalamamız lazım. Pekka'yı kulemizden biraz uzak tutarsak iyi olur. Kuleye varırsa çok fazla hasar çıkartır. Sol taraftan da iskelet ordusunu attı. Pekka'nın arkasına cehennem ejderhasıyla destekledi. Minyon sürüsü buraya iyi gider. En azından Pekka'nın canını çok hızlı bir şekilde almamız lazım. Adam alev topuyla karşılık verdi. Güzel Pekka'sını da aldık. Cehennem ejderhasını da aldık kuleye vurmadan. Güzel savunma yaptık. Şöyle golemimiz gelmişken sol taraftan bir golemle basalım. Pekka'sını da kullandı. Karşı verebilecek, goleme karşı karşılık verebilecek herhangi elinde adamın elinde bir kart yok. Adam zaten eyvah dedi. Sağ taraftan da domuz binicisini attı. Şöyle korumalarla hızlı bir şekilde alalım o tarafı. Rakibin hamlelerine güzel karşılık verdik. Şimdi ekmeğini yeme zamanı. Sol taraftan golem gidiyor. Golemin arkasına bir tane büyücü salalım. Kulesini alamazsak da çok iyi bir can çıkarırız. Adam goleme karşı koyabilecek bir kart olmadığı için hata üzerine hata yapıyor. Şu an golemin arkasında büyücü varken iskelet ordusu atmak pek mantıklı değil. Sadece kurtarmaya çalışıyor. Şu an Pekka'sını döndürmeye çalışıyor da izin vermiyoruz baskın yaptığımız için. Arkasına klon kartımız geliyor. Şöyle hızlı bir şekilde klon kartımızı da bastık mı adam bu saatten sonra bir şey yapamaz. Golemi durdurmak için cehennem ejderhası attı da golemin arkasında iki tane büyücü var. Adam çaresizce tebrik etti. Biz de teşekkür edelim. Güzel üçüncü oyunumuzu da aldık. Fire vermeden devam ediyoruz. Bakalım bu maçta bize kaç tane kupa verir. Umarım otuz üstüdür. otuz üstü verirse çok iyi olur. Evet, bekliyoruz. Bakalım kaç kupa verecek. yirmi dokuz kupa oldu. Neyse o da iyi, fena değil. yirmi dokuz kupa oldu. Toplamda totalde kaç tane kupa oldu? altmış bir burada var. yirmi dokuz da oradan gelecek. yedi bin doksan olur. Güzel. yedi bin doksan kupamız var. Eğer bu maçı alırsak rekorumu kırmış olacağım arkadaşlar. Ha, hadi bakalım. Bu maç benim için çok önemli. Destemiz de bu arada güzel geldi. Şöyle golemle hemen bir başlayalım. Dediğim gibi bu maçı alırsam hem kupa rekorumu kıracağım hem de bir üst lige çıktığım için bana efsanevi sandık verecek. Şimdiye kadar bulmadığımız tek bir tane kart var. O da keşiş kartı. Oyun sonunda göreceğiz. Umarım kaybetmem bu oyunu. Sol taraftan golemimiz gidiyor. Sağ taraftan da mega şövalyesi geliyor. Mega şövalyesini şöyle minyon sürüsüyle acilen almamız lazım. Yoksa kuleden baya bir can alır. O da minyon sürüsünü çıkardı. Şöyle oklarla hemen alalım orayı. O da aynı şekilde okları kullandı. Dejavu yaşadık resmen. Ama avantajımıza, çünkü golem canı daha fazla olduğu için daha fazla hasar çıkartır. Şöyle hemen arkasında da cellatla destekleyelim orayı.
Cellat kuleye vurmaması için top çıkardı ama faydası olmaz. İki tane vuruşta zaten cellat direkt topu alır. Şöyle bir tane de klon bastık. Tadından yenmez. Adam tırmık attı ya. Tırmık atmamış olsaydı var ya, kulesini de alırdık. Gerçi almış kadar olduk ama. Dur bakalım, son golemin patlamasından kaynaklı iki yüz yirmi dört canı kaldı. Güzel, karlı duruma düştük şu an. Sol taraftaki kulesini almak bir golem daha salmaya bakar. İksirimiz doluyor. Golemi dö-, olabildiğince döndürmem lazım ama adamın elinde mega şövalye de var. Tepkimde oynamakta fayda var tabi. Adam mega şövalye attı. Ben de şöyle hemen golemi çıkarayım. Adam onunla oyalansın. Dediğim gibi iki yüz yirmi dört canı var kulesini. Avantaj bizdeyken iyi değerlendirmekte fayda var. Mega şövalye ile ani bir bindirme yaparsa kulemizin canını çok rahat bir şekilde alır. Hayda, adamın elinde ayna da var. Aynı karttan iki defa çıkarabiliyor. Bu bize sıkıntı yaratır ya. Güzel, kulesini alabildik. Şöyle minyon sürüsüyle hemen orayı eritmem lazım. İki tane mega şövalye oyundayken kartların canını çok hızlı bir şekilde alır. Öte yandan bir dakikanın altına düşüyoruz. İksir iki kat daha hızlı dolacak. Adamın elinde ayna varken, mega şövalye varken çok hızlı bir şekilde kartlarını döndürecek. Özellikle ayna sayesinde mega şövalyesini çok hızlı bir şekilde döndürecek. Olabildiğince golemle oyalamamız lazım. Şu an ölümüne kule savunuyorum. Parmaklarım ağrıdı, öyle söyleyeyim. Sol taraftan yine golemi salalım. Açıkçası sağ taraftan korkuyorum. Adamın elinde ayna varken sağ tarafa da bir tane bindirme yapıp mega şövalyeyi salabilir. Evet, tahmin ettiğim gibi. Şu ağzımı açtım, adam hemen kullandı. Neyse, Allah'tan elimizde minyon sürüsü var. Şöyle hızlı bir şekilde oraya eritmesi lazım. Adam arkasına da minyon sürüsü attı. Elimizde oklar varken bir işe yaramaz. Güzel oldu. Son yirmi saniye. Minyon sürümüz giderse klon basacağım oraya. Güzel. Adamın elinde oklar var. Adam klon bastığımızı görünce mecburen oklar attı. Yoksa durduramazdı başka türlü. Güzel. Dördüncü oyunumuzu da heyecan verici bir şekilde, çok güzel bir şekilde aldık. Açıkçası merak ettiğim şey efsanevi sandıktan bize hangi kartı verecek? Hep beraber göreceğiz. Buradan da güzel bir tane kupa verdi. otuz iki tane kupa verdi. Toplam kupamız yedi bin yüz yirmi iki oldu. Hem rekorumuzu kırdık hem de efsanevi sandık aldık. Şöyle bir açalım. Hadi keşiş ver, keşiş ver. Ya bu ne arkadaş ya? Okçu kraliçe verdi. Zaten var bende. İstediğim keşişti var ya, şu an büyük hayal kırıklığına uğradım. Bütün moral, motivasyon hepsi düştü ya. Var ya şu an hakikaten böyle oyun isteğim bir yerle bir oldu ya. Beşinci oyuna geçtik de hiç oynayasım yok ama başta söylediğim şeyi yerine getirmek için oynuyorum. Oyun kaybedene kadar devam. Şöyle domuz binicisi attı. Önüne korumalarla şövalye attık. Çok hızlı bir şekilde erittik orayı.
Yani burada Supercell var ya, zorla böyle insanlara böyle oyuna para yatırmaya teşvik ediyor ya. Yani versen ne olur ki? Son bir tane kartım kalmış, o da keşiş kartı. Kaç zaman oldu hala o kartı vermedi ya. Bir sürü efsanevi sandık açtık. Hiçbirinde vermedi. Neyse biraz kulağını çınlatmış olduk Supercell'in ama şöyle hızlı bir şekilde yine oyuna odaklanalım. Adamın önünde hangi kartlar var fazla odaklanamadım bile. Domuz binicisi var. Elektro büyücü var. Ondan sonra minyon çetesi var. Şöyle hemen golemle başlayalım. Adamın elinde felaket kulesi de var. Bizim golemin baş düşmanı felaket kulesi. Başka rahat bir şekilde durdurabilecek herhangi bir kart yok felaket kulesi dışında maalesef. Adam yani bizim desteğe uyumlu sanki bir deste almış gibi. Oyunun da şöyle bir yanı var. Yani bilmiyorum bu oyunu oynayanlar biliyor mu bilmiyorum ama belli bir yerden sonra artık böyle sanki oyun bilerek böyle kaybedeceğin e, rakiplere atıyor seni. Yani böyle desteni sanki böyle kontrol ediyor. Elinde hangi kartlar var, bunlara karşı koyabilecek hangi kartlar var. Otomatikman sanki seni onlarla karşılaştırıyor. Yani kupanı, kupa kasmanı böyle engelliyor. Yani az önce söylediğim şeyle hala tekrarlıyor olabilirim ama oyun bir yerden sonra artık seni böyle kardeş bana para yatır yüksel diyor yani. Öyle söyleyeyim. Yani gerçekten oyun oynama isteği şu an zerre kadar yok ya. Var ya, ne güzel gidiyorduk ya. dört karşılaşmayı kusursuz bir şekilde ilerledik. beşinci oyunda hem sandık olayından sonra hem de böyle felaket kulesinin gelmesi, ondan sonra böyle destemize anti olan destelerin gelmesi yani tesadüf olamaz ya, böyle bir şey yok ya. Ben şöyle bir klon bastık ama pek işe yarayacağını sanmıyorum. Bak adama baksana ya, adam yaptığımız bütün hamlelere karşı böyle cüp diye hamleleri oturuyor, kartları oturuyor. Klon atıyorsun, adam elektro ejderhayla kafasına vuruyor. Golem atıyorsun, felaket kulesi geliyor. Ne diyeyim ki? Süpersin Supercell. Süpersin. Neyse şöyle hemen bu oyunu bitirelim. Zaten yüzde doksan bir ihtimalle kaybettik. Şu an yine klon bastık. Adamın elinde buz golemi var. Patlamasından kaynaklı yine minyon sürümüz yerle bir oldu. Kullandığımız bütün kartlar ya adamın yaptığı hamlelere karşı bertaraf oluyor yani. Neyse arkadaşlar, yeni bir videoyla görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.